Evet. Mertcan Bahar diyen var. Başlayalım abi.
Ben size bir şaka yaptım.
Mezara bastım, birini gömmüşler buraya. Bizim burada ne işimiz var? Ya şehri Ramazan.
Oğlum araba geliyor, araba.
Kardeşim dur dur dur. Dur.
Oğlum lan ne oluyor?
Gel gel şunu deneyek. Ben hep küçükken yapmak istemişimdir. Çok Burada yapma.
Onu sakın. Oo, ne? Uzaklaşın. Efendim?
Oğlum bağırma. Bu ne oğlum? Kardeşim korku evimi amına.
Bize mi dediler?
Evet bize dediler. Alandan uzaklaşın dedik.
Analdan uzaklaşın hani. Ramazan ayındayız ya. Mermi gelmeden biz uzayalım.
Lan yakışıklı güvenlik geliyor.
Hamza bak sen korkup etrafı çekmiyorsun. O oyundan vazgeç çocuk seni bulur.
Çok fena yaparım çocuk.
Ben oruç muydum ya?
Lan daha dün oruçtuk ya.
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Ben orada girişimi yapacaktım. Beni niye kovdular?
Niye kovdun beni?
Furkan'ı gördüler tabii. Bıyıklı gay ben olsam ben de kovarım abi. Adamın özel bıyıklı.
Allah belanı.
Tamam mısın ya? Bu neyin kafasıymış ya?
Nasıl bir kafaymış ya?
Oğlum oha.
Abi bir yolun sonu görünmüyor türküsün Cem Adrian burada yazdı.
Abi ben Karambar Kamyoncular Derneği'nin üyeyim bak.
Cidden böyle bir şey yaptırdın kendine, buna güldüm bir de evde. Büyük.
<laughs> Vallahi gülüyorum.
Bir saniye oğlum. Allah Allah, anaokulu öğretmeni miyim ben? Bak şurada yılan var.
Solucan oğlum bu.
Yapma yapma, alma. Alma.
Kanka yapma.
Oğlum. Alma. Yapma. Orospu. Artma oğlum.
Artma bizi ya.
Koysana yerine hayvanı.
Bak bir de atıyor.
Atıyor bir de. Onu dövsenize beyler, dövsenize ne olur. Çimlerin arasına götür.
Elimi soktu vallahi.
Amına
Bu arada yolunu
Bir gün böyle yolun ortasında bir solucan karşıdan karşıya geçiyor.
Karşıdaki çalılığa götürdüm.
Sonra dedim ki ulan belki Amazon Prime ormanlarına mı geldik bu
İntihar etmek istiyorum.
Amazon Prime ormanları.
hayvanlar ne? Zingo, zingo, zingo.
Kanka onu biliyor musun? O tezahüratı. Zamazingo, zamazingo, zingozo. Bilmiyor musun? Kral.
Bilmiyorum.
Kral. Abi,
Ya bir de futbol takip edeceğiz ha.
Abi Burhan Can Terzi kim ya? Burhan Can Terzi'ye eminim ki benzemiyorum. Kanka kendisi Kel ve Rizeli galiba. Karadeniz'de olduğu belli. Yani yalan olmasın, benzediğimi düşünmüyorum ama bir gün yan yana gelsem ve desem ki bu benim kuzenim. Dersiniz ki bu benim kuzenim. Görüntüme ne oluyor? Ananızı sikeyim, yayın açacağım ya. Zamazingo, zamazingo, zingozo. Hitman Go'ya daha çok benziyor.
Çok dikkat çekiyor.
Ee?
Bu gece ormanda kimse uyumuyor beyler. Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün aranıyoruz lan!
Aranıyorum valla. Sizin çok sevip istediğiniz, benim de bir o kadar nefret ettiğim
<laughs>
Kanka Mertcan Bahar'ın video editörü olacak iş değil amına koyayım.
bir
Bak samimi yorumum bu.
Kanka bu çocuğun e, bu
Sıçırtıyor beni editörü.
Reçkollerle bir son bir videosu varmış. İzlediniz mi onu?
İzledim izledim. Eğer izlemek isterseniz bu arada izlediğim videoyu da YouTube kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Emir Rivriv.
Aa.
Emir Rivriv hoş geldin kardeşim. İlo
Kanka onunla bir onunla çok eğlenirdik o videoyla. Ben çünkü görmemiştim.
Dostum aç izle ya.
İzleyeceğim onu
Yemek yerken mesela beğen ve abone ol. Nasıl?
hesabı.
Bugün bizim kamerayla fight otuz dakika sürmeden başladı. Evet gerçekten öyle oldu. Yani ben artık İtopya'ya gidip diyeceğim ki bana yardımcı olun ya diyeceğim. Bana yardımcı olun amına koyayım diyeceğim. Vay Emir Rivriv. Kes lan yayını aç. Amına koydum dercesine bir on abone. Teşekkür ederim. Bugün ama Emir Rivriv bana dedi ki abi samba aldığın için seninle görüşmeyeceğim dedi.
On mu? On mu yani? Ne?
Ayakkabı aldım ya. Siyah Adidas. O ayakkabıyı aldığım için bana biraz trip attı.
Evet. Niye ya?
Hatırlatma diyor bak. Ama kanka bak şimdi. Şimdi dur biraz şey kötü de. Bak şimdi moruk. Kamerayla alakalı problem var. Webcam'e geçtim moruk. Bak şimdi bunun altına kanka olmuyor olmuyor moruk. Jordan Mordan giyilmez. Anladın mı? Şöyleyim yani. Hani anladın mı? Başkan. Ya siz ne anlarsınız? Siktirin gidin amına koyayım. Baktım Originals'ta alınacak bir o vardı. Kanka asla.
Kanka bu
Nike'la Adidas'ı karıştıramazsın dostum, nasıl yani?
kankamın bugünkü dız model desem.
Ben, beni acayip iyi hissettiriyor bu model. Campus hangisiydi?
Modelim dız.
Campus hangisiydi bakıyorum. Adidas Campus.
Göster hedefi biz vurdulalım.
Kanka yok. Bu da bana gelmiyor. Anladım senin dediğini. O da bana gelmiyor. Ben bunu bir arada bir daha almamın sebebi ben bir de işmiş yapıyorum ya, biraz daha böyle narin, yani böyle şey bir ayakkabı ya o. Hani böyle kotun altına da giyebilirsin. Daha düzgün bir şeyin altına da giyebilirsin. O yüzden aldım aslında biraz da. Paramı geri istiyorum.
Ama Mustafa dız gözükmüyor. Baksana tatlı baby face bir dız.
Evet. Ben iyi huylu dız.
Hani korkmazsın hani gece görsen
İyi, ben mahallenin koruyucusu dız. Anladın mı? Hani mahallenin sıkıntısı dız değil. Mahalleyi koruyup kollayan dızım ben. Yani your friendly neighborhood dız.
falan.
Your friendly neighborhood değil ya. Your friendly neighbor Spider-Man değil mi? Your friendly neighborhood friend Sp- friend ne siktir et ya, anasını mıymış?
Kanka salsana ya boş ver.
içeriği çekiyoruz. Bugün gizemli uygulama. İlk kez izleyenler için özet geçiyorum. Biz gizem kim oğlum?
Kim lan bu kız?
Ekip ile beraber telefondaki gizemli bir application üzerinden bize verilen konuma gidiyoruz.
<laughs> Sen biraz yumuşamış gibisin.
O zaman ekip buraya bir gelebilir mi lütfen?
Ekibim kaliteli dostlar.
Çok kalabalığız, altı kişiyiz, aslında bu avantaj gibi gözüküyor olabilir ekran başında ama değil. Çünkü şöyle düşün. Bizim oğlum zaten anormal, paranormal bunlar değil. Biz insandan korkuyoruz. Tek kişi olsam birisi çevirdiğinde derim ki abi kayboldu. O da yardımcı olur ya da kafama beni gömer. O oralar inşallah olmaz. Ama altı kişi birinin böyle bahçesine girdiğimiz zaman adam direkt der.
Silahlı kapsın.
Edo ilk kez bizimle beraber bu uygulamaya gelecek. Tuğfa Da öyle, ikisinin gözlerindeki korkuyu bir yakın çekim alalım.
Silahlı gasp.
Lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum. Çok heyecanlıyım. dört beş tane konum çevireceğiz. Hepsine gidip bakacağız. Ve şunu göreceğiz. Bakalım.
Gerçekten doğru.
Hayır ya.
Ya. Hayır. Oğlum incir ağacı bu.
Bir şey miyim mi? Bir şey değil o. Elimde dalga geziyorum ama.
Uzakta bir yerde işte. Şey ya bir de tuta tuta bana göster.
Bir şey değil, elimde dalga geziyorum.
Üstüne basmışım oğlum.
Ne ya?
Abi benim alayım mı bunu elime?
Bu hayvanlar niye burada var?
Niye burada bu?
Ben ilk kez görüyorum böyle bir şey.
Hava nemli ya, nemli olunca sümüklü böcekler, sülükler falan çıkarlar böyle toprağın üzerine gezinirler, hava nemli
Hayır, bizim peşimize düştüler bunlar.
Sen çok şey biliyorsun.
Çok bilen çok sikerler.
Bunların nasıl niye korkması lazım biliyor musun?
Niye?
Paranormal montumu giydim.
Bu şey değil mi ya?
Hadi hayırlı yolculuk.
Hadi yap, bul bir sopa bulun. Adamın sopa.
Sopa yok, sopa şu an sopa yok. Sopa olsa.
Oğlum incir ağacı diyordun.
Tövbe estağfurullah.
Altayına kel
Bilgi ver bak, incir ağacı dedin gitti. Bu niye incir ağacı? O, o nasıl sor? İncir ağacı olunca ne oluyor?
Genelde cinlerle alakalı rivayetlerde
Kardeşim sakal kıran olmuş.
İncir ağaçlarının altında yaşadıkları, işte oralarda bulundukları, yemek
Stres yapmayın oğlum bak, erkeklerde sinir stres hep böyle şeylere patlıyor, yapmayın ya. Ben de işte kellik falan.
yedikleri yazıyor. Orayı işersen, kül dökersen falan da çarpılır.
Ya çok da sikir.
Ne diyorsun sen ya? Ciddi mi diyorsun sen ya?
Aynen.
Yani olaylar çok karıştı. Hemen video başlamadan önce çok ufak bir şey daha söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki Reçkol'le bir şarkı yapmıştım. Çok kötü diyenler olmuş. Ben onu para kazanmak için yaptım.
Paramı kazandım, siktir olup geldim ama.
Çok takılmayın. Biz rapçi miyiz?
İş adamıyız.
Siz de bu serinin devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Eğer istemiyorsanız da dislike atın, küfürler savurun ki bir daha yapmayalım biz bunu.
Peki bir sonraki bölüm için beğeni kotası koyalım mı?
Bence koy.
Dediğim gibi senede bir atarım bunu ben çünkü...
Aha yakalandı.
Başlayalım artık. Biliyorum siz de gerildiniz, heyecanlandınız. Ben hemen şimdi sizin işinizi çözeceğim. <laughs> Yaklaş diyor. Kötü bir şey demedim. Ben sana küfretme.
Yarrağımın kafası.
O dur. O zaman asıl bombayı veriyorum. altmış liralık üyelik aldım.
Allah ben yaptım.
Feci bakıyor kanka.
Patlatacaklar bizi abi diyor.
Allah çarpsın bakıyor.
Senin ışığın nerede?
Pardon abi, ben gerildim.
Bak kardeş, korkarsın kamerayı tutma. Biz niye çekiyoruz? Beni görüyorsunuz mu arkadaşlar? Yorum yazar. Onlar inip gelecek.
Bak, bak. O zaman arabaya binelim.
Geliyor. En azından arabanın içindeyiz. Bir şey olursa basar gider. İdris Koçova gibi ya yolu kestir. Yakın bir civarı oluşturuyorum. Bakalım nereye verecek bizi. Şu görüntüden artık midem bulanıyor. Şu şekilde bir yer verdi. Boşluk anomalisi. İki dakika sonra olacak ama benim böyle bir sıkıntı basıyor içime.
Boşluk anomalisi. Ananı sikim, oraya gitmeyin oğlum.
Boğaça geçiyor mu?
Kurt lan bu.
Küpeli kurt mu oldu?
L G B T'li kurt.
Peki bende de küpe var, ağzı normal yerler değil. Burada bulunmamamız gerekiyor yani. Yazılı olmayan bir kural. Yine dişlerim kasılmaya başladı. En son böyle olduğumda.
Altı babayı öldürmüş.
Kesin yine cin düğününe denk geleceğiz bak. Dişlerin kasılıyor. Kırmızı montu giydim yine.
Tövbe.
Cinler evlenirler diyor.
Bak duyuyor musun?
Duymamam mı?
Geliyor geliyor geliyor.
Ama hiçbir şey yok orada ve kış.
Allah'ım ne olur olsun. Allah'ım. Allah'ım ne olur olsun. Allah'ım.
Ne?
Allah'ım lütfen.
Yeah, böyle sikerler adam işte. Adamı böyle sikerler. Geldi baba geldi, net geldi net.
Ne bağırıyorsun ya?
Ben de seni çok özledim kardeşim, hoş geldin. Adamı sikerler. Ses G G falan değil kanka. Ses G G falan değil.
Ne oldu kanka, anlamadım.
Kanka şeyi düzelttim ya, kamerayı.
Allah'ım ya. Ben de diyorum bu ne diye bağırıyor.
Benim derdim. Hayır benim dert.
<laughs>
Ne yapayım be oğlumun oğlunun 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 oğlu. Şunu bakayım çalışıyor mu bu? Ananı sikeyim, bu da çalışıyor. Ben harbi yayıncıyım.
Kime? Zin düğününe denk gelmiştik.
Ses G G falan değil kardeşim. Ben görüyorum çıkan sesi. Götünüzden element duydurmayın. Beni tutmayın yayına. Biz eski yayıncı değiliz. Pardon. Yeni yayıncı değiliz. <laughs> Muti bayağıdır izlemiyordum yayınları, ben de çok özlemişim. Abi hoş geldiniz ya. Ben açıyorum artık yayın. Sizleri görmeyi de çok seviyorum. Dostlarım beni izlediğini görmek de çok hoşuma gidiyor. Biraz daha hobisel taraftan yapıyoruz bu işi. Ee, ondan sonracığıma. Çünkü imalatçıyım yani, sikerim. Devam.
Adını söylemiyor.
Anladınız siz ne demek istedim.
Çok gerginim şu anda. İlk defa katıldığım için mi bilmiyorum ama harbiden geriliyorum.
Çok heyecanlıyım ve çok eğleneceğimizi düşünüyorum.
Sen adam mısın ya?
Sen adam mısın? Sercan Yıldırım ben.
<laughs>
dört yüz metre kaldı. Gördüğünüz gibi etraf cıvıl cıvıl. İşlek bir yer ama gittiğimiz yer bir anda, önceki bölümleri izleyen bilir, bir anda böyle ıssızlaşıyor. Yani siz daha böyle lan mı derken <laughs> olaylar zaten patlar.
Vuruş muydum ya?
Aha çeksene kanka. Kanka çeksene.
Abi nasıl çekeyim? Gözünü
Kanka bu bizim mobil paranormal yayınlara benziyor. Hatırlayanlar var mı? Mırtlayan Kaya falan. Mırtlayan Kaya'yı hatırlayan var mı amına koyayım? Merak ediyorum. Mırtlayan olmaz olur mu? Var tabii, eyvallah. Abi bizim işte Mırtlayan Kaya içeriği bu. Güzel günlerde. Some old days. Evet. Gar kolpası doğru.
Old but gold.
Evet abi çalışıyor adam, mühendis amına koyayım. Ananı sikeyim, ne yaptım?
Yani yazılı olmayan bir kural. Yine dişlerim kasık. Bize şu görüntüden artık midem bulanıyor. Şu şekilde bir yer var. Bulunmamamız gerekiyor yani. Yazılı
Deli kurt.
Buraları izledik.
Gördüğünüz gibi etraf cıvıl cıvıl. İşlek bir yer ama gittiğimiz yer bir anda, önceki bölümleri izleyen bilir, bir anda böyle ıssızlaşıyor. Yani siz daha böyle lan mı derken olaylar zaten patlar.
Vuruş muydum ya?
Aha çeksene kanka. Kanka çeksene.
Abi nasıl çekeyim? Gözünü seveyim. Nasıl çekeyim?
Niye çekmiyorsun kardeşim?
Nasıl çekeyim abi?
Lan mal mısın?
Bak üç tane takım elbise lavuk ne yapıyordu orada kanka? Açıkla bana.
O adamların yanına verdi konumu. Şimdi bir daha oraya iniyoruz ve sen inip o adamlarla röportaj yapacağız.
Sakso patso planı.
Ebelik amı.
Adamlara inip şunu soracaksın. Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu mu?
İmam Kurum.
Dur ışığı kapayalım.
Eyvah, karşıdan da araba geliyor. Tamam, demin geçen biz değildik ki. Arabaya biniyorlar.
Samsun Anlık Adalet Mahallesi'nde gezer.
Orada inemedik arkadaşlar.
Samsun Anlık Adalet Mahallesi'nde gezer. Keşke birazcık söyleyebilsem.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam onların üstüne verdi. Delirtecek bu uygulama beni.
Yeni konum alabilir miyiz Mertcan Bey?
Yeni konum değil, o adamların gitmesini bekleyip orada inmemiz gerekmez mi? Dörtlümüzü yakalım, bekleyelim. Furkan hani eğleniyordun.
Ben zaten eğleniyorum.
Az önce arkama saklandın, niye yalan atıyorsun ya?
Ya sana bir tane koyarım şimdi, o arkadan çıkamazsın ha.
Allah Allah.
Adamlar
O konuşma çıkamazsın ha.
Samsun Anlık.
Konvoy geliyor, siktir et, karşıya baksana.
Senin refleksin ölü kedi gibi koyayım, çekene kadar geçti adam. Görüntüleri yakala. Yakala çek.
Ya büyü yapıyorlarsa.
Anladım. Takım elbise giymiş ya, büyü yap. Gerçekten izciye ve tanımlık bir durumun içindeyiz ya. <laughs> Adamlar gittiğine göre inebiliriz.
Adam muhtar adayı asmış.
Etrafı bir kolaçan edeceğim. Aa bak burayı verdi bize o zaman. Bekir anan piknikteki çocuklar gibi aldı arabayı geziyor. İşin ciddiyetinin bir ben mi farkında? Var mı böyle değişik gördüğünüz bir şey?
Niye dalga sesi geliyor?
Deniz, Deniz var. var. Kadınlar plajı. Buraya bir tane Efe Gıda diye bir yer açalım.
Kadınlara su satmıyor mu?
<laughs> Efe Gıda ne alaka, patladım onu. Hani bir de koymuşlar ya.
Kadınlar plajı var. Buraya bir tane Efe Gıda diye bir yer açalım.
Kadınlara su satmıyor mu?
Şöyle bir ateş var. Hala yanar vaziyette duruyor. Denize karşı ben diyorum ki adam takılmış, keyfine bakmış, gitmiş. Paranormal bir şey çıkmadı. Herhangi bir sıkıntı da yok. İçim rahatladı şu görüntüden sonra. Çünkü ateş olan yerden duman çıkmaz. Biz babadan böyle gördük.
Çok büyük konuştun.
Yapma kanka.
Harlanmasın.
Mangal mı yapacağız burada? Harlansa ne olacak ama? Kardeşim başını yiyor mu bir? Başını yiyor mu iki? Başını Reçkali olsa yer.
Yemiyorum.
Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe yok. Neymar yok.
Yapış. Peki sen arabanın kapıyı kilitledin mi?
Kilitledim. Arabanın anahtarını almadım onu.
Onu nasıl yaptın? Beyler kulübede biri yaşıyor, perde var. Bırak adamı ateşini, gidelim hadi. on sekiz yaş üstü erkek çocuklar giremez. Biz az önce onu görmeden girmiş bulunduk.
İllegal hayat da böyle bir şey.
Oğlum tamam.
Yapma kanka, küçük. Yapma oğlum. Oğlum yapma.
Oğlum sen niye şımarıyorsun?
Ah, oradan bir köpek.
Aa, kanka Mertcan Bahar'ın ekibinde olmak istemem de Mertcan Bahar'ın editörü benim videoları editlesin isterim kanka. Çünkü koparıyor ya beni, anladın mı? Anlık gelen editlere patlıyorum.
Köpek çıktığı zaman hepimizi parçalar, başıboş köpek haberlerine çıkarım bu yaşımdan sonra. Gel öpeyim vallahi. Sonra niye vurdum? Bir daha vuracağım.
Yanlışlıkla oldu vallahi ya Mertcan'cığım.
Burada yarım gerildim hani öyle tam Furkan abi beni niye aldı?
Sardı bizi aga ya.
Alo.
Arama beni bu konularda.
Hadi C S atıyoruz gel. C S ne, bir pro bir noob muyum ben?
Gizemli uygulama çekiyorum abim, arayacağım seni.
Oğlum Gizem yanımda benim lan.
Eşinin ismiyle bana şaka yapma. Kapat telefon.
Adam C S çağırdı, sen küfür edip gönderiyorsun.
Gizem diyor. Kim Max iki üç tane daha konum atarım, sonra evime giderim.
lan bu kız?
Daha sahur yapacağım. Saat on iki oldu. Bu saatten sonra benim canımı sık. Bak arabadayım zaten. Kardeşim benim. Benim canımı sık. Doblo geldi bir tane. Çekme. Şi... Bak çekilmeyecek yerde çek.
İnecek ya araba.
Git bir de edit yap adama. Reisler de severdi. Hemen burada yeni bir nokta daha oluşturuyoruz. Kuş da uç uç bir yere gidemedik.
Kuş oldum uçtum.
Yine mosmor bir yer verdi.
Kaç dakika diyor hocam?
Okuman yok mu?
Bak oku orospunu.
üç dakikaya orada olacağız. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu videoyu çekiyorum. Şunu tutsana kardeşim. <laughs> Bu videoyu çekiyorum diye arkadan bağlıyorum kemeri. Normalde hayatta yapacağım bir şey değil. Sürekli indiğimiz için ötüyor. Siz her zaman takın kemerini. Söz mü? İlk konumuz nasıldı? Ne diyorsunuz?
Ben AK Parti diyorum.
Ben ateşi bulmayı beklemiyordum. Ateşi bulunca bir şaşırdım ama Mertcan Bey dedi ki
sıkıntı
Yine işlek bir yere çıktık. Cadde değil. Asımlarla caddede, dostlarla Mekke'de.
Caddede kızlar
hep karizmalar. Şimdi
caddede
Oğlum sıfır bir icra sahnesi geldi aklıma. Sıkacak sandım.
Gerçek sandım.
İsterler Suzi çeksinler. Onu patlatmak göt ister.
Tas kafalar sem çocukları. Gördüğünüz gibi tam konumun üstünde şu yanda bir şey var. Çok korkunç bir durum bence. Benim tezim şu. Orada aslında iki kişi oturuyor ama biz göremeyeceğiz onları. Gel.
Cristiano gel.
Şu şekilde iki tane türbe yeşili koltuk var. Tam burayı verdik onu. Boş bir arazi var. O ne ala? Sahabe terliği mi bu? Ne bu?
Evet, evet, Ben de öyle düşündüm.
Her bulduğunuzu almayın elinize.
Oturun bir ya. Bir keyfin.
Ben oturmam kanka. Biri burada oturuyor.
Buraya bir tane Yiyen varsa otursun.
Benim gözüm görmüyor. Gel oturalım hadi ya. Kucağı ilk kez oturmuyor.
Yanmıyor abi.
Ananı bütün raconun anasını.
Selamünaleyküm.
Ve aleyna aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
Ama şurada oturan insanlar var. Çekme o ışıkları. Işığımız çok güçlü arkadaşlar. Kime tutsak tripten tribe giriyor.
Meto koltuklar rahat mı lan?
Koltukları alalım mı ekip evine?
Oo, ekip evine alalım.
Oğlum çok lazım lan.
Kamyonet çözsene.
Oğlum o ses ne lan?
Osurdu değil mi? Bunu yapma dedim sana. Üç kere de uyardım. Ulan şerefsiz bak.
Şarlatanlığın gereği yok.
Bu şekilde bir konu.
Annenin abi. Ben abi.
Bu şekilde bir yer arkadaşlar. İki tane koltuk var. Arkamızda bir arazi var. Ama telle çevrili olduğu için girmiyoruz. Özel mi? Araba geliyor, biz uzayalım.
Koltukların altını altını bir arasana.
Narkotik miyiz biz ama? Altına da baktık, hiçbir şey yok. Bence yeni konuma geçelim. Burası da bu kadar.
Eldiven takmış adam. Kanka adam eldiven takmış.
Oğlum sakin ol lan.
Sen niye eldiven taktın?
Neye dokunduğumuz belli değil.
Bak sen ya.
Yanık kağıtlar var ama büyümüyor olmaz değil mi?
Çok biliyorsun kanka.
İkinci konumumuz da bence iyiydi ya. Bak ilkinde adamlar, ikincide koltuklar. Üçüncüde bakalım bizi ne bekliyor. Haydi arabaya ama ben şuraya bir...
Yine mi işiyorsun ya? İşeme şeyini almayayım da kapatayım.
Yok lan detay çek.
Detay çek.
Detay çek.
Rana Bey'in patlamaz mı?
Koltuğu alamıyoruz bari minder alalım.
Bir zaman lazım olur lan.
İkisini alın.
İhtiyacı olan vardır kal. Bizim bir tane lazım. Al minder abi, devam ediyor. Binadan uzaklaşalım insanlar cam...
Çıktı. Yollar çok sıkıntı, bakar mısın? Geriyor insan, anladın mı? Konuma gitmemize gerek yok. Şurada üç dört tur atsam ne dert kalır ne tat.
Nereymiş bura?
Ne bileyim kanka, konum alıyorlar
Yer.
yani?
Gidiyorlar. Konumlar nerede belli.
İlk geldiğimiz yere geldik.
Gene o incir ağacının altına gel. dört gün sonra çek.
Ama döndün ya dedin, tam bitirdin döndün.
Sen Sinan Çetin değil.
Burası da akademi değil.
<laughs> Burada atalım yeni konumumuzu o zaman. Bildiğimiz muhit en az. on dakika durduk sadece ama.
Biliyoruz oğlum.
Oğlum bu leş gibi kokuyor, bunu atak amına koyayım ya.
Yokluk görmemişsiniz. Oğlum atma atma.
Kedinin köpeğinin yattığı şey.
Niye attınız kanka?
Kanka kedi köpek.
Tamam da niye oradan alıp buraya getirdik o zaman? Yeni bir nokta oluşturuyoruz. Ne yaptığın önemli, içten ol. Bak kırmızıya yakın verdi bu sefer. Yolculuğa başla. Yine dört dakika. Bak buralar güzel kanka. Her yer ıssız olduğu için galiba. Her yere beş dakika. Bak. Gecenin birinde onlar
Diken mi gül mü? Sen bülbüle gel.
Benfero ne yapıyor mesela?
Kanka an... Bu mu geldi bir anda?
Ne oluyor?
Benfero ne yapıyor mesela şu an?
Kerimcan Durmaz vardı ya, ne oldu?
Kanka Benfero şu an bence PlayStation oynuyordur. Benim kendi yorumum.
Ne kadar ne kadar da yakışıklı bir adam.
Kim ya?
<laughs> Benim bir anda fikirler.
Kanka ne oluyor? Sen ne yaşıyorsun ya? Sen bizle beraber yayında mısın? Aynı şeyleri konuş.
Hayır ya, Instagram'dayım.
Ha. Abi Instagram'da alttan millet bakıyor. Ya sen yine kimlere bakıyorsun ya?
Kimseye bakmıyorum. Efe'ye yorum atmıştım kanka. Yorumuma bakıyordum. Baktım altımda Benfero. Aa.
Hadi buyur.
Neyse. Video devam kanka.
O çarşaf değil ve o erkek. Onlar bir yeri patlatmaya gidiyor. Normalde böyle ufak soygunlar yapmazlar.
Bu aralar ters yok.
Tamam.
Yüzünü çekebildin mi?
Yüzünü nasıl çekeyim?
Full full kanka full kapkara.
Kadın olsa arkadaşlar bu tepkiyi vermeyiz. Kapalı insan gördük daha. Adam kaldırımda yürümesine rağmen daha kısaydı. Ya da biz tribe giriyoruz. Gecenin birinde neden orada? Yani biz arabayla gezemiyoruz. Adam... Adam ana...
Ana avradına küfür ediyor lan.
Burada herkes ikili çete halinde geziyor. Biz de altı kişi
Bu kadar şey bilmesi çok iyi değil mi?
Jahrein'in gang R P'si der susar. Bir de Jahrein'in ensesini yalamak isteyenler. Sesler. Ama dur şimdi dosyamızı patlatma. üç yüz metre sonra konumdayım. Üçüncü yer dörde de bakarım giderim. Böyle bu, bu, bu.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Sen de sürekli AK Parti diyorsun arkadaşlar. Vallahi AK Partili değiliz. C H P'li de değiliz.
Ülkem için hayırlısı da geç.
Ülkem için hayırlısı. <laughs> Burayı verdi ve burada bir kedi var. Ayda. Burada inmeyeceğiz arkadaşlar. İnmeme sebebimiz de bak şurada bir bina var. Işıkları yanıyor. İnsanları huzursuz etmeye gerek yok. Düşünsenize.
Yılmaz Güney.
Böyle tenha bir yerde oturuyorsunuz. Altı adam geliyor. Tekin kanka, al kamerayı da eline.
Derhal İstanbul'a dönüyorsun.
Hiçbir şey yok kanka. Bomba.
Tamam hadi devam edelim. Sırf size olan sözümüz için adam indi baktı. Furkan'a bir alkış istiyorum ben. Açabilirsin o şarkıyı, anısı kalmadı.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Kanka ruhum sıkılıyor.
Der.
Ne oluyor oğlum? Can'la çektiğimiz videoda da böyle oldu.
Gidelim mi?
Su falan yok mu arabada? Bak bakayım bana.
Çık bir hava al.
Ben o
Kuş muydum ya?
Midem bulanmıyor ama sürekli örmek istiyor. Paranormallikle alakası yok. Mideyi de bozmuş olabilirim. Zaten rahatsız. Çok fazla bak böyle aşere buluyoruz. Normalde kırk yıl solucan arasak bir tane bulamayız. Ve hep yanında mı duruyoruz yani? Araba hep solucanın yanında mı?
Nasıl işemek ya? Nasıl her seferinde tazikli?
Baykuş sesini duyuyor musun? Bak.
Sağ taraftan bak geldi.
Baykuş ne demek hocam?
Kara haber, karga, baykuş buna delalet eder.
İki kişi şu an hareketsiz şekilde bize bakıyor. Yolun ortasında arabanın önünde durdular. İlk soldan kaçtım oradan tabii, üstlerine sürmedim. Çok rahatsız oldum, anladım. Her an bir şey gelecek gibi hissediyorum. Üstüne gidiyoruz bence şu an.
Arkada minibüs köfte var, yemeyek mi?
Şaka yapıyor.
Allah.
Vallahi yenir ya.
Pusat değil mi? Çakır'ın oğlu. Bak bak bak. Bak. Çakır'ın oğlu Pusat kim oğlum?
Sade soda.
Vardır.
Onu ben içecek yaşa daha gelmedim. İçemiyorum ben sade soda.
Ben de içemiyorum.
Kanka yaşı var onun harbi. Sade sodanın yaşı var. Ben şu an günde üç tane falan içiyorum.
Evet.
Vallahi günde üç tane falan, iki üç tane sade soda içiyorum günde. Oğlum içtiğim başka bir meşrubat yok ki. Su var, o var.
Ben senin gibi olmayacağım. Sen benim gibi olacaksın. Bunu da unutma.
Şekerim düştü kanka. Lan çadırın içinde boğulmayalım, sobadan duman çıkıyor. Ben yemeğimi yedim, doydum.
Hesabı sen ödeyeceksin.
Bu sözü en son söylediğimde benim yüzüme tükürdü. Bu yemeği ben yedim. Hesabı. <laughs> Söyleme gözünü seveyim, hadi gidelim ne olur.
Kolay gelsin abim, eline sağlık.
Çocuğun ama derde bak, bunu en son söylediğinde yüzüme tükürmüştün diyor.
Bu sözü en son söylediğimde benim yüzüme tükürdü. Bu yemeği ben yedim. Hesabı. <laughs> Söyleme gözünü seveyim, hadi gidelim ne olur.
Kolay gelsin abim, eline sağlık.
Ayran içemiyorum moruk, süt ürünü kullanamıyorum böyle bir üç buçuk aydır falan. Normalde ayran, ayran, soda, su. Böyleydim. Ayran gitti. Ha, o da gelecek ama inşallah.
Abi hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Yalıyor adamı, görüyor musun? Abi hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Ama o kolay gelsin de geç yani. Arkadaşlar yol üstünde biz bulduk burayı. Muhafazakar da bir yer. Eşiniz <laughs> biraz sarımsaklıydı. Ama mikrobu kırar dayı oldu.
Yine yangınlar, yine ben, yine, yine ben.
Son konumumuza gidiyoruz, o yüzden alanı biraz büyüteceğim, uzağa versin. Hep dört beş dakika verdi çünkü. on kilometreye çektim, oluştur dedim. Zihnin tezahür etmesine izin ver.
İzin vermen lazım kanka.
Nereden vereceğiz?
İzin ver de.
İzin ver. Denizin ortasına attı, yakında tekne aldığımda gideriz ama şimdilik gidemiyorum. Hemen de demeyin ha Mertcan parayı buldu, gemi al.
Gemi var, gemicik var.
Nefes al, niyetine odaklan. Aminim. Aminim. Mosmor bir yere attı yine, son konum, yolculuğa başla diyor. on altı dakika sonra oradayız. Yola çıkıyoruz, orada görüşelim arkadaşlar. Çok da kafanızı artmayın.
Şey yapalım bak, şununla gidelim. Şunu açayım böyle kırmızıya koyayım buraya.
Allah Allah.
Gidelim aga.
Ama mavi de lazım.
Mavi konser vermeye devam.
Hadi öyle gidelim. Bugün de öyle olsun. Oo!
Yol verdi. Oo. Kanka saçmalama. Sen al bunu buradan.
Devam lan, bir tane daha test. Bir tane daha.
Oo. Önümüzde zaten biri yok arkadaşlar. Saat gecenin üçü. Konuma doğru gidiyoruz. Orada görüşürüz.
Ya oğlum. Oha!
Öptüm canım.
Işık var bak. Işık var. Tamam kardeşim, millet oturuyor ya burada. Kanka o villanın camları kırık. Bu ne kanka? Lan burası ne?
Ya buraya gireriz.
Hayır yok.
Ciddiyim, gireriz.
Kanka girelim girelim.
Kanka içeride tinercisi minercisi hepsi içeride. Tam konumun üstündeyiz. Dörtlüğü yakıyoruz. İnanmadın mı? Neyi çektim? Yaktım dörtlüyü.
Çekmeseydim diyecektim niye çekmedin?
Adam biliyor. Kanka ışık yanması normal değil mi? İnsan o var ya, bu dünyada yaşıyor bu insanlar.
Oğlum boş boş.
Saçma sapan iş yapma. Serdar. Lan adam düşse kafayı vurur. Ne görmeyi bekliyorsun sen içeride?
Pardon, kimse var mı?
Ben artık şaşıramıyorum çünkü uygulamanın çalıştı. Aşikar. Ben o kelimeyi nereden öğrendim? Onun burası diyor kanka. İçeriği göstermiyor sonuçta.
Selamun aleyküm.
Yapma.
Çok spor geldi. Oğlum bacağımı işeyecek.
Senin yarrağını görmekten bıktım.
Yapmayın. Bak iş alacağız başımıza.
Lan iş yol sen. Bak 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 bak.
Kanka.
Oğlum lan torpil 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 dur torpil.
Bak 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 bak. Allah çarptı ses geldi. Allah çarptı ses geldi.
Oğlum. Bin arabaya bin arabaya bin.
Ay, en güzel en güzel yeri kanka toplu Yusuf anı.
Sen anne. Anne.
Evet evet bu an işte.
Sokak.
Dur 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 ezeriz adam.
Koy onu kanka, koy onu. Biz polisiz. Az önce de çatışma çıktı. Hızlıca uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım.
<laughs> Rollenmeye bak. Biz polisiz, az önce de çatışma çıktı.
Biz polisiz. Az önce de çatışma çıktı. Hızlıca uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok uzun zamandır istediğiniz için yapmak istedim. Şu an kalbim iki yüz üç yüzlere vurdu. Çok şükür başımıza bir şey gelmedi. Birkaç kere korktuk. O da olur zaten, olay yok. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay amigos.
Ananı sikeyim.
İlla atmak mı istiyorsun o roketi?
Evet.
İnat. Çalılardan uzakta at.
Az siktir ya.
<laughs> Yine bıraktılar çocuğu. Video nasıl patlıyor diye beklediler amına koyayım. Çektikten sonra saldılar çocuğu.